Tabii ki zaman zaman konuştuğumuz konular arasında bir de hücum hattında tam anlamıyla kendini gösteremeyen, daha doğrusu o fırsatı bile bulamayan bir oyuncu var. Bu da Bakambu. Bakambu da büyük umutlarla transfer edilmiş bir oyuncu ama onun da en talihsizliği önünde Icardi'nin olması. Biz Günay transferinde de ya da işte ne bileyim Muslera'nın arkasına gelen her kaleci için aynısını söylüyoruz. Talihsizliği önünde Muslera olması. Böyle zor durumlarda tabii ki forma şansı bulmak da çok zor oluyor ama bulunduğu anlarda da değerlendirmek şart oluyor. Onun dışında hatta Nelson bile Davinson Sanchez'in gelmesiyle birlikte ayrılığı düşünen isimlerden bir tanesi. Biz de şimdi aynı soruyu Bakambu için düşünüyoruz. Böylesine forma şansı bulmakta zorlanan bir oyuncu sizce devam eder mi? Onun dışında Galatasaray alternatif bakmaya çalışır mı? Neler söylersiniz?
Galatasaray'ın son 2 yıllık yönetim performansı her şeyin alternatifini değil bir üstüne bakmaya çalıştığı yönde. O yüzden yani Icardi'nin bile yerine yenisi bakılabilir. Bak ne diyoruz? Ronaldo'yla bir telefon görüşmesi yaptık diye açıklıyor Sayın Erden Timur. O yüzden Galatasaray yönetimi yani Nelson'un yerine bir adam çok gerekiyor muydu? Hayır, ama gidildi. Daha iyisi alındı. Daha fazla katkı verdiğini de gördük. O yüzden Bakambu işinde Icardi sürekli oynamak istiyor. Yani öyle hani bazı yıldızlar vardır. Arada bir kaçayım, arada bir dinleneyim, 60'tan sonra maçı bırakayım falan. Kulübede biraz da öyle bir adam değil. Yani 60'ta çıkarsan niye beni çıkardın diye morali bozuluyor. Sürekli sahada kalmak isteyen bir oyuncu. O yüzden de Bakambu'nun tabii ki dezavantajını ama şöyle bir durum var. Birincisi vakit bulduğunda ne yaptığı önemli. Sezon başı kampı süresince oynanan hazırlık maçları, Avrupa maçları o kadar da iyi değildi. O sinyalleri veremedi. Diğer tarafta da yerine birisi alınır mı bilmem ama devre arasında en azından Bakambu'nun yanına oturtulacak bir takviye bakılacaktır. Çünkü Halil'den de net bir skor takviyesi alamıyorsunuz. Halil'i farklı bölgelerde de kullanabilirsiniz. Net bir forvet değil ama Bakambu'nun muhtemelen Türkiye Kupası maçlarının başlamasıyla beraber Ceren orada daha fazla süre alacaktır. Süre aldığı zaman ne yapılacağına bakılacak. Ondan sonra eğer bir şey yapmıyorsa, bir katkısı yoksa, oralarda da çöküşteyse Galatasaray'ın net bir şekilde bir yedek forvete ihtiyacı olur.
Halil de zaten yerli kuralından dolayı önceliğiydi Galatasaray'ın. Çünkü yerli forvet bulmak da oldukça zor. Hem de ligimizde. Onun dışında Zaha ile alakalı merak ettiklerim var. Zaha sizce oynayacak mı? Çünkü Manchester United maçında gerçekten olağanüstü bir performans. Aslında beklediğimiz performansı orada göstermişti. Onun dışında Bayern Münih maçı da var çünkü. Önce derbide mi görürüz Zaha'yı ya da orada bir antrenman gibi düşünüp daha sonrasında Bayern Münih maçına hazırlanışını mı izleriz?
Ben Zaha'nın eğer bir taktik planlama yapılıp <clears throat> Kerem'i tekrar sol kanada çekilmediyse Zaha'nın oynayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten yeni yeni maç ritmini arttırıyor. Yeni yeni katkı vermeye başlıyor. Onu kesmek çok doğru olmaz. Evet, taktik bir planlama yapılır. Orada bir şey diyemeyiz elbette. Ayrıca hani Bayern Münih maçının antrenmanı da Beşiktaş maçı olmaz. Çünkü sert bir maç bekliyorum ben.
Zaha için diyorum sadece.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben de öyle cevap veriyorum. Yani öyle kolay kolay şey bırakmayacak Beşiktaş. O yüzden de sert bir maç olması bence oyuncu için daha avantajlı olur. Daha hazırlanması için de önü açılır. Bayern Münih maçı Beşiktaş maçıyla bence aynı kadro, aynı planlamayla gidilecektir. Tamam, Beşiktaş'ta biraz daha hücum oynarsınız ama Bayern maçında da sahanızda geri adım atmadan oynayacağınız bir maç bekliyor bizi. Muhtemelen o güne kadar zaten yayınlarda konuşuruz ama yani Beşiktaş maçındaki taktiğin aynısı Bayern'de olmayacak. Aynı kadro olabilir ama oyuna yerleşim, yerli yabancı ile beraber elbette ki birkaç nokta atışı orada farklılık olur.
Peki bu denklemde Kerem Aktürkoğlu yine Zaha ile birlikte geçenki sistemde mi oynar sizce? Onun dışında yoksa bir rotasyon olarak mı görebiliriz? Ki Kerem'i de öyle <laughs> olacağını düşünmüyorum ama.
Şimdi milli arada daha az maç yapıldı elbette ki. Milli takıma gidenler tamam birkaç maç oynadılar ama diğerleri dinlendiler. O yüzden Kerem'in yeni mevkisi forvet arkası. Icardi ile anlaşması zaten birbirleriyle antrenmanlarda, maç sonrasında yaptıkları konuşmalarda bir uyum süreci başlaması için de konuşuluyor. O yüzden de ben Zaha'nın sol kanatta, Kerem'in de forvet arkasında oynayacağını düşünüyorum. Sağ tarafta Barış da olabilir, Tete de olabilir. Aksi bir Okan Hoca'nın Bayern maçı özelinde bir şey yapmayacaksa orada bu şablonla gider. Önde de Icardi olur.
Peki başka sorulara da bakmaya çalışıyorum. Hatta bir izleyicimiz de demiş ki olur da Kerem yedek kalırsa sizce problem olur mu? <laughs> Bence net olur. Hatta yayınımızın başlığına da geçmeye çalışayım birazdan. Çünkü yıldızlara büyük jest başlığını attık ama hiç kimse de sormuyor nedir bu jest diye. Ona da değinelim. Önce bir Fatih Yıldırım'ın sorusunu yanıtlayalım isterseniz.
Yani <laughs> Kerem'i niye yedeğe çekiyoruz? Yani ben de onu anlamıyorum. Böyle de bir durum var. İlla bir şeyi bozmak, Kerem'i yedeğe koyalım onu. Ya iyi oynayan bir oyuncu, size katkı veriyor, skor yükü sırtlanıyor ve gelişiyor yani gözle görülür. Herhalde herkes Kerem'deki gelişimi görüyor. O yüzden de Yani çok da yedeğe atmaya gerektirecek bir durum yok. Ona yeni bir pozisyon açıldı. Onu forvet arkasına, tam 10 numara diyemeyiz elbette ki ama yeni bir pozisyon açıldı ve burada da bir katkı verdiğini görüyoruz. Burada da bazı değişimler var. Icardi ile anlaşması bence burada çok kıymetli. Bir de şöyle bir durum var. Kerem forvet arkasına geçtiğinden bu yana Zaha o tarafta beklerle daha iyi, Angelino ile daha iyi oynuyor. Bunu da söylemek lazım. Orta tarafta Zaha, Angelino ya da geride Kazımcan şablonu oluşursa Kerem'in de yeni yerinde ben sırıtacağını düşünmüyorum. Oradan da istersen transfere bağlayalım, iç transfere. Evet, Kerem'in maalesef yani ücretleri düşük kalıyor. Şu, işte enflasyon vesaire. O yüzden de normal TL aldıkları için Kerem, Abdülkerim bu oyuncuları iyileştirmeye gidilecek. Bu diğer takımlarda da böyle. O yüzden de düzenli olarak bu tip haberleri de konuşacağız yıldan yıla. Çünkü TL üstünden kontrat yapılınca oyuncuların da bir isteği geliyor. Bir de şu var, yani iyi olan, başarılı olan oyuncularınızın şimdi yani Angelino bir para alıyor, Ndombele alıyor, Torreira, Muslera, Icardi'yi zaten ayır, Zaha alıyor. Burada TL bazlı Türk oyuncuları desteklemek lazım. Onların parası Euro cinsinde, dolar cinsinde bir hayli geriliyor. O yüzden de onlara düzenli bir şekilde iyileştirme yapılacaktır her sezon.
Peki, ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ekleyecek başka bir şeyiniz yoksa yavaş yavaş yayını noktalayacağım. Ama izleyicilerimize de öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Zaman zaman D&R'dan hediye çeki veriyoruz. Bu tarz fırsatları yakalamak için de yayınlarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Suat Umurhan'la birlikteydik. Sözü ona bırakayım. Eğer ekleyecek başka bir şey varsa, yoksa da...
Teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için sağ olun. Sorularla desteklemeye devam edin bizi. İyi günler.
Ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Gün içerisinde Futbol Plus'ta yayınlarımız devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.